N P L xantares'i yakaladı burada, entry vererek başladık rounda. Bakalım woxic'e bakacaklar mı? Bakmadılar. Yakalayamadı. Özgür ikinci kill'i de alıyor az daha. Burada window kırık değil. M P L buradan denedi. Bütün infomuz belli oldu böylelikle. maj3r düştü. Burada fight isteyen N P L. wicadia yakaladı. iki versus üçe getirdik durumu. Fire'da Kaptan Kurka. Alex de Apex pozisyonunda. Burada wicadia yakalandı maalesef. Böylelikle ilk roundu verdik. Diyoruz bu roundun. Eğer bir hata varsa roundu deneyeceğiz. Hiçbir flash yok. dört C T beraber pushlayacağız buradan. Trade var. Karşılıklı killer gelir burada hızlı bir şekilde. wicadia yakalandı. Burada M P nine'la deniyoruz ama üç kişinin low H P'si var. Şans da onlardan yana birazcık ve roundu veriyoruz böylelikle. Window Boost woxic oraya bakınıyor. Oyun B'ye doğru gidiyor gibi. A'da lurk yok. B'ye gidecekler. Burada window kill'i geldi woxic'ten. M P L'i düşüren isim oldu. Burada bir timing söz konusu. wicadia Alex yakaladı. B'ye bir patlaması var. maj3r'in yeri çok iyi. İlk kill aldı. ikiyi de alıyor kaptan. B savunmasında çok başarılı iki rounddur. İlk roundumuzu alıyoruz. Ama A W P oyuncumuz B'de. xantares denedi burada. Maalesef kill gelmedi. calyx Sandwich'te yeri belli oldu. İkinci kill. Üçüncü de trade'i geldi. maj3r C T'de smoke'unu kullandı. Burada woxic short'tan kill geldi ama Alex. Güzel bir kill daha. Burada Alex. M P L tam baktı şu anda. Yanlış gördü galiba Özgür. Yerden de M dört aldı. M P L'in solda olduğunu bakalım tahmin edecek mi? Edemedi. Nice try Özgür. Move denedi. Neydi var elinde? Maalesef entry vererek başladık rounda. A smoke'larla birlikte C T kontrolü de onlarda. Default'a bomba kuruldu. C T kontrol. Silah save'lemeye doğru gideceğiz. Böyle bir retake bakıyorum ama imkansız. Şimdi maj3r ve woxic'te. Oo, çok iyi. woxic'ten de entry var. Trade geldi Alex'ten. maj3r yakalar mı? Hadi Alex. Gel birazcık daha kardeş gel. xantares Kaptan Kurka yakaladı. otuz üç H P'si kaldı. Hemen elindeki flash'ını kullanıyor. maj3r off guard oldu. calyx connector'ı yakaladı. calyx düştü. Bombayı kuracak mı bakalım. xantares smoke tararsa yakalayabilir. Hadi Zanti. Hadi. Yakaladı sonunda bir versus üç S N T aldı.
Kaptan Stairs A W P. Xantares'ten bir kill daha. üç kill birden xantares. woxic Connector'da entry alıyoruz. Alex düşüyor burada. iki tane top mid, iki tane underpass kaldı B sekizde. Zanti default'ta. İlk kill aldı. Neydeni de kullandı burada. Hattrick ekstra yapıyor Hattrick. Hattrick çok büyük ekstra yaptı. İnanılmaz. Silah seveceğiz. Mayer'den entry. Calyx A W P oyuncularını düşürdü böylelikle. üç kişi yaşıyor. Calyx smoke'tan çıkanı da yakaladı. Woxic'ten yardım da var. M P dokuz gerçekten çok iyi silah değil mi ya? Durt yapıyorsun, ölüyor direkt. Aa, smoke'lar geldi. woxic Firebox'ta ikili calyx yakaladı. İkinci kill Woxic'ten geldi. Çok güzel başladık round'a. Balkondan çıkan Abo, calyx kötü yakalandı burada. Şimdi maj3r bir flash atacak. Bakalım kör olacak mı? Of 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 of. xantares. Helal la. Çift Beretto'yla rampa pushluyorlar. Biz daha smoke yapacağız. Yakaladık wicadia. iki kill birden. beş kişi buraya bakıyoruz. Aman iki ve iki. Kit var mı? Kitleri yok. Ama çok yakın oynadık. Çok yakın oynadık. Fight var. maj3r. Al bu eli kaptan. Bilmiyorlar seni. Kaptan aldı eli. Kaptan bu eli vermiyor. Default'ta Xantares'i sattı. Fire'da kendini unutturdu. Ve Rondo takımını aldırıyor. B'den açılıyorlar. xantares yakalandı. Burada M P L line-up yakalıyor. Kaptan Hurra koşarak oynadı. Sona kalan oyuncumuz woxic. O da A W P'yi sevlemek zorunda çünkü Hat-trick'te gördü, A W P yok. Bu A W P'yi vermememiz lazım karşı takıma. Geçen roundun aynısını yapıyoruz. Şu anda B Smoke'un içinden girmiş bulunmaktayız. üç B karşılık verecekler bize. wicadia burada düştü. Essential'a. üç B'ler. Burada devamı gelecek oyunumuzun. Molotof'unu kullandı. calyx yere atladı. Bayağı kill aldı. on H P'si var. Essential. Çok güzel Essential. Calyx'ten geldi kill. Alex altı altı altı. xantares kendi lurk'te yakaladı Alex'i. Smoke'tan çıkan Kaptan Kurka iki vs ikiye getirdi durumu. woxic. Mis geldi Woxic'ten. Xantares'ten short'tan yardım var. Molotov geldi. woxic düştü. Xantares'in yeri belli. Maalesef burada smoke da var M P L'in. Smoke var çünkü C dörtte. Flash da atıldı. İkili geldi. M P L bakalım çözecek mi? Haydi Zanti.
Nice try Zanti. on H P olduğu için bu gamble almak istemedi. Calyx iki kill geldi. Wicadia. Trade'i gelmesi lazım S N T L'ın. Calyx'ten bir kill daha. Bravo Calyx. Haydi Calyx. Calyx yakaladı. Ace atma. Ace attı oğlum hadi. bir vs bir. Aa! Lan bütün zor vuruşları vurdun. En kolayı vuramadın Buğra'ya. Var Molotov var. Güzel Molotov'u kullandık. Wicadia güzel sızdı ama Kaptan Kuruka yakaladı. Mayer'de bir short fight'ı var. Alex yirmi iki H P kaldı B'deki oyuncunun. Xantares nade'ini kullandı. Bakalım bu nade başarılı olacak mı? Başarılı oldu ama Kaptan Kuruka kill'leri devam ediyor. Calyx'ten iki kill birden. Shadow'daki oyuncuyu halen bilmiyoruz. O biraz sıkıntı. Shadow'u bilmiyoruz. Woxic bir H P kaldı. Trade'i Headtrick'ten geliyor ve durum on bir dokuz oldu. Smoke'u patlattılar. Xantares'ten entry var ama Alex neler yapıyor bu çocuk ya. Bundalar burada utility'leri birlikte kullanıyorlar. Woxic'ten bir C T pick'i geldi ama. Trade var Calyx'ten. Yeri belli Buğra'nın. Calyx maj3r tek kaldı. Armor'u olmadığı için de o da rahat bir şekilde Essential'a düştü. Yeri belli oldu Essential'ın. Hat-trick'ini düzeltiyorum. M P L Smoke'tan Mayer'i yakalamış. Burada B oyunu belli oldu. Hat-trick'ten miss var. Pick'te Essential. Hat-trick'ten bir kill daha. iki kill. İstediğimizi yapamadık burada. Xantares atladı aşağıya. Şimdi short'ta A W P çok açıkta ama öbürünü vurdu. Woxic de sona kalan oyuncumuz. Onu da yakalayan Kaptan Kurk oldu ve seçtikleri haritayı kazanmayı bildi B sekiz. Wicadia, xantares, Wicadia, woxic. Bir aynı anda gelen killer. bir sıfır. Kayıpsız. Alex'in kafa armoru yok. Elinde mekten var kaptanın. Kafa armoru yok. İlk kill aldı ama trade var. Wicadia da orada. B lobby'de kill alıyor. Hat-trick burada ekstra bir oyuncuydu. Üçüncü oyuncu B'de. Tahmin edecek miyiz? Calyx. Çok iyisin oğlum. Xantares'ten bir kill daha. Ve round'u alıyoruz. üç sıfır. kırk saniye kala bomba A tarafından maj3r. Cave push var burada. Hat-trick yakaladı Mayer'i. Burada A reaksiyon yavaştan alacağız. Calyx tek başına burada. İlk kill aldı Calyx. Gelir mi bir kill daha? Trade'i var. M P L bomba Karpet'te. M P L bakacak mı bakalım. Güzel. Wicadia aldı bu kill'i.
Side atılan nade'ler wicadia. woxic buradan pikledi. Miss var. xantares güzel S N T L'ı yakaladı. Hattrick çok yakına girdi. woxic'ten güzel bir nade. Böylelikle beş sıfır yapıyoruz. Zanti'den de iki kill geldi. Retake oyununda. S N T L woxic'i yakaladı. xantares de düştü. maj3r Cave'de kill'lere devam. üç versus dörde getirdi maj3r. wicadia lobby fight aldı. Burada A W P oyuncusu Temple'da. üç versus üç. A'dan açılan Kaptan Kurk ama yere yakaladı bomba. B lobby'de. Hızlı bir şekilde geliyor M P L. Duydu Ali Aydar. Miss var. Calyx tek alınabilir round. Nade'ini kullanacak. Uçtu bile. Birinci kill geldi. C T'deki adama baktı ama alamıyoruz bu roundu. altı bir ilk roundunu aldı B sekiz böylelikle. Push var. Calyx smoke'ların arasından çıktı. Kaptan Kurk'u yakaladı. Entry alarak başladık rounda. A'dan açıldı. Buğra bakıyor. Yakaladı Buğra. Bir kill daha Buğra'dan. Agresif oyuna güzel karşılık veriyor Buğra burada. A W P oyuncusu Heaven'a gidecek. Bomba T beş tarafında. Buradan açıldı. Calyx üçüncü kill. Calyx dördü de yakalıyor. S N T L kırk H P'si kaldı. B'den sızan oyuncumuz var. S N T L düştü. B boş. Flash. xantares. Oy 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 oy. Kaptan Kurka. Trade geldi. sekiz bir. Bazen oyuncuları oluyor. Bu xantares'e dahi oluyor. X yaptı M P L'den bir kill geldi. Şimdi wicadia elli H P kaldı. B lobby'de. sekiz dört olmaması lazım. Hard D map'ı çünkü. Kaptan bravo. Müthişsin. Calyx'ten M P L kill'i. üç versus üçe getirdi Calyx bu kill'le beraber. B lobby'de. Ama A'dan açılan Kaptan Kurka var. Es Essential. Smoke var. Smoke kullanıp kaos yaratabilir burada. Denemedi. Şimdi Smoke'unu Temple'a doğru kullandı. Quad. Bak Buğra baktı. bir versus bir ile otuz iki H P'si var. on H P'si var. Veriyor round'u. Buğra. Nice try lan. Vallahi elinden geleni yaptın. Lan Buğra ne kadar şanssız kanka. Her şeyi yapıyor, round alamıyor ya. Her şeyi yapıyor, round alamıyor.
Sanıyordum amına koyayım.
Hiçbir şey yapma. Round bitsin yani kanka. Bizi niye bu kadar heyecanlandırıyorsun ya?
xantares M P L'i yakaladı. Ve smoke'tan çıktı. Hattrick yakaladı onu da. dört versus dörde getirdi bu durum. Hattrick misledi. A fight var. A fight Kaptan Kurka burada. Open field kaldı. Güzel bir trade geldi şimdi. Woxic önemli bir kill aldı. Nade kullanımı şimdi Wicadia'dan güzel nade kullanımları ve dokuz üç seçtiğimiz haritada T-Site'da dokuz el almayı başardık. Ve B giriş başlamış bulunmakta. xantares elinde çift harita var. Burada iki kill aldı. İkinci kill gelmedi. Woxic de böylelikle düşmüş. Önden tek geldi Calyx'ten. Smoke var. Ninja yapacak kaptan. Sayda baksa belki kaptan <laughs> çok hızlı oynamasa round alabilirdik belki ama. Woxic. Haydi woxic. Kol attılar. Burada bakalım oynayacaklar mı? Kör olabilir Özgür. Kör oldu galiba. Yandı. Ali Aydar da yanıyor. A'ya girdiler. Silah save'i geliyor artık. dokuz yedi. Nade kullanıldı. maj3r yetmiş bir H P. xantares nade'ini kullandı. Haydi nade'ini kullan. Cave'den maj3r düştü. xantares çok açıkta. Calyx çıktı smoke'tan. Tek tek smoke'tan çıkıyoruz. sekiz H P. İkili geldi. Enter. Calyx tek başına. Woxic geldi. Burada entry veriyoruz. Calyx düştü. Woxic'ten trade var. dört versus dört. Sağ click flash var orada. Şimdi ama maalesef yakalandı. xantares de yakalandı. Save'lememiz lazım. Pek bir şeyleri kalmadı açıkçası. Smoke geldi. O smoke'tan çıkacaklar. Wicadia yakalandı. Yani aslında xantares ikili aldı burada. O smoke'ların arasında Kaptan Kurka'yı yakalıyordu az daha. üç versus üç. Haydi Zanti. Haydi Zanti. Trade var Kaptan Kurka'dan. maj3r güzel lobiden geldi. Alex site'da tek başına. Side'a Molotov. bir versus bir yandı. Haydi aldık bronzu sonunda. Calyx zor da olsa bir onda aldık sonunda. Bu smoke'tan içeri mi girecekler gerçekten? Calyx yanıyor. Smoke'lardan çıkan M P L'i yakaladı. Bravo Bora. İkili başarılı. Lobiden geliyorlar. Dikkat. Wicadia bravo sana çocuk. üç versus iki. Woxic de yakaladı Kaptan Kurka'yı.
Aman. Güzel. Overpick yaptı. Bravo Headtrick. İki tane molotof kullandık Cave'e. Smoke'lardan çıkıyorlar. Dikkat, kaptan kör oldu. Cave'den çıkıldı. Aman dikkat, wicadia smoke'tan yakaladı ama burada silah save'lemekten başka çaremiz kalmıyor. Adamlar sağ klik flash atıp çıkıyorlar. Smoke'tan çıktılar. Wicadia trade. M dört oyuncumuz öldü. Calyx de düştü. xantares çok iyi, çok iyi ama yirmi beş H P kaldı. Calyx burada kol atmaya devam ediyor. M P L karşısına çıkacak mı? woxic entry alarak başladık rounda. woxic A lobby'ye geldi şimdi. Bakalım o kill gelecek mi? Maalesef Essential yakaladı woxic'i. Calyx'ten M P L kill'i geldi. Mid'deki lurk'ü vurduk. Burada utility kullanıyoruz. Wicadia'da saklanıyor. Wicadia yakaladı Alex'i. Essential'ı da Calyx yakaladı ve durum on iki on iki. Uzuyor maç. Entry verdik. maj3r yakalandı burada. Xantares'ten trade var. Belobi'de xantares iki kill aldı. Woxic'ten de bir kill. Side'da woxic yakalandı. iki versus ikiye getirdiler durumu. Calyx'te Molotov var. Hemen kullandı Molotov'unu. Biraz geç oldu. Yakaladı Calyx. O yanıcıdan sonra Headtrick'in bütün fokusu bozuldu. İlk round alıyoruz. Bravo Bura. Hızlı bir şekilde midden açılıyoruz bu arada. Wicadia smoke'lardan çıktı. İlk kill'i geldi. İkinci de deniyor. İkinciyi denerken yakalandı burada. B site boş. Arkaladık. Xantares'ten geldi kill. Bombayı rahat bir şekilde kuracaklar burada. iki B lobby'yi açılıyoruz. M P L'e bakacak mıyız? Bombayı çözüyor kaptan. Kaptan çözüyor bombayı. Kaptan çözüyor. Aman. Bir anda düştük. Kaptan molotofunu kullandı Cave'e. Çok kötü durumda kalmasına rağmen sekiz H P kaldı Kaptan Kurka. xantares Jade'de Jade'de inanılmaz iki kill aldı. Çok büyük ekstra. Bakıyor Buğra. Buğra yakalandı. Ama wicadia tam olması gerektiği yerde geldi. Yakaladı hat-trick'i. Kaptan Kurka tek kaldı. yirmi saniye. on dört on üç. Yeri belli oldu Zanti'nin. Zanti çok hazır. İlk kill halde hat-trick'ten trade var. Belobi'den çıkan wicadia, bravo oğlum sana. Smoke'tan yakalandı. Calyx buradan peek. on iki mermisi var Alaydar'ın. Bombayı çözüyor M P L. Bomba kapalı kurulu.
N P L döndü. Burada karşılayan Kaptan Kurk, onu yakaladık. N P L Heaven'da ikili aldı. Trade gelsin. Gelmedi trade. Kamera smoke yok. Maj3r koşa koşa geldi buradan. Patrick yakalandı. Yakalandı. Çok güzel. Fake yediler. Kaptan. Kamerada calyx bombayı kur. Ah, kurmadı bombayı. Saniye bitti. Roundu verdik. İnanamıyorum. Nasıl gider bu round? Neden kurmuyorsun bombayı? Böyle birden açılacaklar. Kör olmayalım. Kör olacağız. Kör olacağız. Güzel. Trade aldık. xantares on üç H P kaldı. Smoke'tan yakalıyor xantares hat-trick'i. Ne alaka diye sormayın. Yaptı bir şeyler işte. Xantares'ten bir kill daha. xantares. üç kill. A W P Tares. A W P Tares. A W P Tares diyorum sana ya. Bakacak mı bakalım. Haydi Zanti bak oraya. xantares yakalandı. Burada Kaptan Kurka. Kameraya nade'ler. Bakmıyoruz oraya. Hiç bakmıyoruz. Hiç bakmıyoruz. Calyx sona kaldı. İlk roundu veriyoruz. Oldu. yüzde yüz lendi. Sayda smoke'umuzu kullandık. M P L burada pikledi. xantares smoke'ların arasından Alex'i yakalamış. Essential yakaladı Xantares'i. Nade'i var. Essential'ın nade'ini kullanacak şimdi muhtemelen. Flash'ı var M P L'in. Flash tutuyor. Kullanacak flash'ı. Fight var. Calyx. iki kill birden. Bura bravo. woxic yardım etti ona. Round alıyoruz on altı on altı. Kaptan Kurka yakaladı Wicadia'yı. Burada agresif mi? woxic. Trade var N P L'den. Alex buradan açıldı. iki mid. Maj3r. Ay, timing'e bak. xantares görmedi onu. Şimdi gördü, yakaladı. iki vs üç. elli saniye var. Bomba düştü suda. Karpette bir oyuncu var. Şimdi o karpetteki fight alacak mı? maj3r yakaladı Essential'ı. Çok önemli bir kill bu. Hattrick hala bekliyor. Misledi A W P ile. maj3r yakalayamadı. xantares bir vs bire getirdi durumu. Bombayı aldı. Koşuyor şimdi. yirmi saniye var. Döndü arkaya. Döndü. Vurdu onu. on yedi on altı. xantares. Neydi bu böyle? Boost yaptık, yakaladık. Çok iyi sızdılar ama dikkat etmek lazım. Yani. Ali Haydar tek kaldı. Smoke'a girdi. A'ya kurdular bombayı. İnanılmaz. Fight maj3r yakaladı. Koşarken yakaladı. Essential üç vs üçe getirdi durumu. xantares ses yapa yapa oynuyor buraya. Yakalar mı? Yakaladı. bir vs iki xantares. Alex altı altı altı. iki kill'i birden.
Şimdi B execute başladı. iki B'yiz burada. Yani geçen round üç B'ydik. Şimdi iki B tercihinde bulunduk. A execute başladı. Özgür entry aldı. Bravo Özgür. Söndürdüler. Ali Aydar smoke'tan çıkanı yakalayamadı. Woxic bir kill daha aldı. Calyx yakalayamadı. Trade gelmedi. Yani vurmaya bağlı bazı roundlar. Vuramayınca da böyle oluyor arkadaşlar. Maalesef turnuva bizim için bitmiş bulunmakta. Kaybediyoruz. Major'a kadar turnuva yok arkadaşlar. Böylelikle turnuvadan elendik. Nice try. Xantares çok büyük emek harcadı. kırk vurdu ama kazanamadı.